Abla parka gelmişken biraz oyun oynayabilir miyim?
Olur, git oyna.
Tamam. Sizinle tanışabilir miyim? Tabii ki de.
Olur, gel otur. İsmin ne?
Gülay.
Memnun oldum, ben de Elif.
Ben de Meral. Oyun oynayalım mı parkta?
Olur.
Gel. Buradan birlikte kayalım. Tamam.
Abi bizi parka getirdin, biraz parkta oynayabilir miyiz?
Tamam kardeşim, oynayın. Ben size göz kulak olurum.
Tamam abi. Tamam.
Kadar tatlı bir güvercin baksana. Bunu gelirken yolda gördüm, kanadını kırmışlar. Ben sana bakarım. Güzel kardeşim.
Parkta oynuyorken ben de Nusret abinin yanına gideyim ya. Ben gideceğim, siz de arkamdan gelin. Hep sen kayıyorsun ya, biraz da bize bırak. Bir şey olmaz, kayarım. Niye? Ya.
Çocuklar gelmedi ya. Aa, Elif kardeşim geliyor.
Abi.
Merhaba.
Bana yardım etsene, buradan geçemiyorum da.
Tamam kardeşim.
Elif ablanın yanına gidelim mi? Olur. Aa burada Elif abla. Aa baksana orada Elif abla. Gel gidelim.
Hadi sen biliyorsun. Ben de birazcık ineceğim.
İlk ben buraya geldim, ilk ben kayacağım.
Yok. Ya of! Her gün öyle mıcıklık yapıyorsun. Konuşsana, susmaya mı geldik ya?
Kardeşim ben de çocukları parka getirdim. Sen de getirdin galiba.
He, ben de getirdim, orada oynuyorlar.
Tamam o zaman konuşalım.
Merhaba abla.
Aa, hoş geldiniz.
Biz de seni arıyorduk. Neredeydiniz ya?
Valla buraya geldim sohbet etmek için.
Ha.
Gelin oturun istiyorsanız.
Ablanızın canı sıkılmış, konuşmak istemiş o. Ne oldu?
Ne ya, bizim ekip parka gelmiş de Nusret kardeşimle beraber ne güzel oynuyorlar be.
Hadi gel gidelim, abimiz bizi bekliyor.
Tamam. Hadi gel Miraç.
Gidelim. Abi benim kızlar geldi, ben gideyim. Senin ekip de geliyor zaten. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz abi.
Görüşürüz.
Biz orada, hadi gidelim. Merhaba abi.
Merhaba, geldiniz mi?
Evet.
Geldik, çok oynadık, eve gidelim mi?
Tamam hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim.